Türkiye'nin dört bir yanında yirmi üç Nisan'ı kutluyor çocuklar. Şarkılar, şiirler ve elbette İstiklal Marşı dillerde. Tıpkı Meriç Eymen'le Yağızhan'ın dilinde, kalbinde olduğu gibi.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter en son ocak.
Adı Miraç Eymen Kaya, henüz sekiz yaşında, İlkokul ikinci sınıf öğrencisi. İstanbul Bağcılar'da okuyor. Bugün onun günü. Meclise gitti, İstiklal Marşı'nı okudu.
Arkadaş! Yurduma alçakları uğratma. Sakın! Siper et gövdeni. Duysun bayağı yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Meclis Başkanı Şentop'un kabul ettiği yirmi üç öğrenciden biriydi. Onunla bir süre sohbet etti. Ardından ağzından İstiklal Marşı'nın dizeleri dökülmeye başladı. Sesi hem heyecanlı hem hayli duygu yüklüydü. Gözyaşlarını tutamadı.
Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Nevşehir'de yaşayan Yağızhan Akkoç ise altı yaşında, henüz anaokulu öğrencisi. İstiklal Marşı'nın on kıtasını bir haftada ezberledi.
Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal.
Yağızhan da yirmi üç Nisan coşkusunu İstiklal Marşı'nın on kıtasını ezbere okuyarak yaşadı.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapar, milletimin istiklal.